Yayınıma hoş geldiniz. TÜRKİYE destekli UMH karşısında gerileyen Hafter ve onun finansörü BA lideri Zayed paniklemeye başladı. Eyvah demeye başladı. Daha önce yapılan barış görüşmelerinde kendine olan özgüveni ve sınırsız finansörü olan Hafter, Ruslardan da aldığı yüzle barış görüşmelerinden kaçarak meydan okuyordu. Barış bir görüşmeleri yapılırken aynı anda Mısrat'a bombalanıyordu. İşte Orta Doğu'nun katili diye anılan BA lideri Zayed'in şu anda paniklediğini söyleyebiliriz. Çünkü paniklemesine neden olan durumlar var. TÜRKİYE silah sanayi. TÜRKİYE silah sanayi şu anda Libya'da, Ankara'da dün ulaştı. Ankalar deyip geçmeyin, Bayraktar'ın toz duman ettiği ve perişan olan LNA kuvvetleri, yani Hafter'e bağlı darbecinin kuvvetleri bozgun üstüne bozgun uğruyor. Şöyle diyelim, Trablus kuşatılmıştı ya. Trablus kuşatılmıştı. Trablus'un güneyi ve Trablus'un batısında bütün hedefler TÜRKİYE ile Libya lideri Sayın Saraç'ın desteklediği UMH kuvvetleri tarafından şu anda yıpratılıyor ve atılıyor. Libya'da Hafter Trablus'u almayı günleri hesaplarken şimdi elinde tuttuğu bölgeler bir bir elinden çıkıyor. En son geçen 10 gün önce 3000 metrekare toprak kaybetti. Onlar için bir yıkımın habercisiydi. Cezayir sınırında da şu anda belli aşiretler kuvvetlerimizin yanında yer almaya başladı. Vatiya hava üssü kuşatıldı. Ama güçlü bir direniş var. Nedeni tahkimat, yeraltı tünelleri ve bombaların hemen tesir edemeyeceği sığınaklar. Oralardan şu anda sızma harekatı yaparak karşılık veriyor veya yeniden tünellere giriyorlar. Bir saklanma alanları var kendilerine göre. Ama sinek gibi avlıyoruz. Vatiya hava üssünde şu anda kafasını kaldıranı bayraktarlarımız sinek gibi avlıyor. Ama BA lideri şaşkınlık içerisinde. TÜRKİYE destekli UMH karşısında gerileyen Hafter'in finansörü BA Zayed de paniklemeye başladı. Şimdi eyvah demeye başladı. Çok geç Zayed. Anka S'ler 25 kilogramlık bombalar taşıyabiliyor. Bayraktar'a göre daha kuvvetli ve tahrip gücü yüksek, yüksek bombalar kullanıyor. Radar karıştırıcı özelliklere sahipler. Bu konuda Anka S'ler toz duman eder ortalığı diye düşünüyoruz. Değerli izleyenler, bakalım Batiye üstündeki kuşatma şu anda geri çekilmedik, devam ediyor. Tarhuna'yı yoklayacağız. Tarhuna bölgesini. Önce Vattiye üssü. Vattiye üssü demek F-16'larımız için uçak alanı demek. Bakalım gelişmeler ne olacak? Değerli izleyenler, Kanalıma abone olmayı ve bu videoların devamını istiyorsanız kanalımı desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.